Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 6. bölümle karşınızdayım. Artık öcümüzü alacağız. Avrupa Ligi'nde geçen sezon değil, ondan önceki sezon diyelim. Aynen 2 sezon öncekindeki o Pique'nin olaylarını çözüyoruz arkadaşlar. Pique'nin olaylarını çözüyoruz. Shakira'ya sizin için asılıyorum. <laughs> 4 dakikaya çıkardım. Efsanevi modundayız. Bu Barcelona'yı yeneceğiz abi. Bu tanımayan Barcelona'yı yeneceğiz. İnşallah. Sporting'e beraber aldık. Paris'e 4-2 yenildik. Barcelona'yı da yenelim artık ya. Vallahi yenelim ya.
And this is the scene here at the home of Galatasaray in Istanbul.
Bir galibiyet alalım ya. Hadi abi. Real Madrid'de Sporting yenmesi gerekecek.
I'm Derek Ray, to bring you match commentary.
Bizim Barcelona'yı yendiğimiz takdirde Sporting'i de yenersek ikinci olma ihtimalimiz çok yüksek.
Alongside me is Stuart Robson, and we're very much looking forward to bringing you action from the Champions League, this group stage contest.
ICARDI. Kerem Demirbay.
It's Galatasaray versus Barcelona.
ICARDI. Rashica. Rashica ortaya doğru döndü. Mertens. Mertens.
It should be a good one, Derek.
Mertens. Ya abi Mertens ne yapıyorsun kardeş ya?
These European nights are always special under the floodlights. Let's hope we're not disappointed.
Mertens yani bazen sapıtıyorum be abi.
Lewandowski.
Lewandowski. Alba. Pedri. Pedri ne yapıyorsun Pedri? Muslera'ya doğru. Muslera.
The starting 11 for Galatasaray.
Bugün Muslera'ya çok iş düşecek.
Fernando Muslera is the goalkeeper.
Gerek Icardi'ye de Kerem Demirbay.
Lucas Torreira plays alongside Kerem Demirbay in the centre of midfield.
Kerem Demirbay Mertens'e doğru. Mertens uzun oynadı.
And it's two strikers up front who look to provide the goal scoring.
Rashica'ya doğru. Rashica hatalı bir pas. Abi takım oynamıyor. ICARDI ne yapsın ya?
Well, this is what we think for Barcelona.
ICARDI ne yapsın ya? Rashica aldın onu.
Marc-Andre ter Stegen starts in goal.
Kerem'e doğru. Kerem'e mükemmel pas.
Ousmane Dembele starts with Ferran Torres out wide.
Kerem artık at onu. Ya Kerem geriye dönme ya. Kerem, Mertens.
And leading the attack today is Robert Lewandowski.
Kanser oldum kanser.
You can't really discuss impact. Oh, Derek, this is a big moment here.
Aman aman aman. Yedik abi.
In it goes! An early opening in this match.
Evet şu an Icardi'nin içinden gelen 35 milyon euroyu kabul etseydim de.
And look at the celebrations.
<laughs>
Buralara düşmeyeydim.
So back underway, and it's Barcelona holding the advantage.
Ya abi vallahi yani çıldıracağım ya. Al işte omuzu koydu, yine sakatlanacağım diye korktum ya. Rashica. Dubois. Ya hiç mi ümit veremiyoruz ya? Ben anlamıyorum ya.
Torreira. Demirbay has it. Dries Mertens.
Mertens. Mertens'ten uzun bir top bu arada Rashica'ya doğru. Rashica aç ortayı kardeş.
Promising possibilities.
Aç ortayı ne olur aç ortayı.
Torreira.
Kuriera abi yok abi ya. Pas istesem daha iyi ya.
The perfect position to read it.
Hani istemeyeyim diyorum, kafalarına göre bir şeyler yapsınlar diyorum, olmuyor ya.
The attack continues. They're making considerable progress.
Oğlum aldığım gibi şut çekemedim ya. Offside net. Abi bu oyun niye ara pası yok ya? Abi Allah belasını versin o ara pası ya.
Lewandowski.
Normal pas W'yu sökeceğim lan klavyede.
Pedri.
Gerek duymuyorum.
Oynarken. Yok gerek yok abi. Yemin ediyorum normal pası ya.
On to De Jong.
Lewandowski.
Lewandowski now.
Lewandowski bu arada biraz alkollü gibi hareketler yapıyor.
Well, now he's let that one out of bounds. It will be a throw in here.
Hadi abi Dubois. Dubois güzel güzel tehlikeli paslar. Abdülkerim orta bomboş. Nelson. Nelson'dan yok abi vallahi W'suna tüküreyim ya.
He's given it away.
Bu oyunun arapasına tüküreyim ya.
Lewandowski.
Al işte net yedik ya. Net yedik bak. Ayaksız Dembele'den de yediysek zaten Lewandowski falan bizim içimizden geçer abi.
Space afforded him.
Pedri. Pedri.
Textbook defending inside the box.
Alba. Mertens. Mertens. Rashica. Abi nasıl bir pas ya? La bir tane düzgün pas atan yok oğlum ya.
And he has options available.
Ya sabır ya Rabbül Alemin. Icardi Ayasofya'ya gidip Müslüman olacak.
He takes aim.
Bu ne ya?
It's always likely to be the goalkeeper's ball.
Dakika 34. Herhangi bir hatamız yok.
Well, a goal update for us to know about. Let's hear more from Alex Scott.
Hocam avantajı kime verdiniz? Mbappe bu arada Sporting karşılaşmasında 1-1'lik
Thanks as always, Alex.
öne geçiren golü atmış. Nasıl abi? Ben ara pas atmayacağım diyorum.
They haven't had too much of the ball, but their speed of attack when they win the ball back has been breathtaking.
Ara pası atmayacağım. Ara pası atmayacağım. Evet. Atmayacağım.
It's been a really good performance from them so far.
Abi Sporting bile Real Madrid'e gol atabiliyor ya.
So maybe another throw
Pardon kime? Paris Saint-Germain'e. Real Madrid nereden geldi lan? Ah, andı beni.
Dembele.
Real Madrid sandı.
He read it well defensively.
Torreira. Mertens'e doğru aşağı kaçıyorum, yukarı kaçıyorum, bir pas atan yok. Kerem. Abdülkerim.
Leo Dubois.
Dubois. Rashica'ya doğru Icardi. Icardi'den Mertens'e. Yapın abi bir şeyler. Yapın yapın. Rashica. Rashica.
Dubois. And return to Mertens.
Ah! Çaktı. Oyun çaktı.
A wonderful
İlk yarı bitmeden Icardi güzel paslaşmalar. İşte Mertens'in güzel paslarını gördünüz mü arkadaşlar? Çok iyi topçu. <laughs>
So underway again.
Ya ben size ne dedim? Takım süper demedim. Ha, bu takımla bırak Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkmayı, finale kadar gideriz ya.
And so it is, the first half scoring.
Finale kadar gideriz. Evet, iki Güney Amerikalı kadraja geldi. Abi Sporting ile Paris berabere kalmaması lazım bak.
Underway
Ya abi yine Şampiyonlar Ligi grubundan
Kısmet bu hocam.
second half of this Champions League group stage confrontation.
çıkamayacağız ya. Bu arada 1-1 ve arenadayız ama. Rams Park'tayız ya. Beyler. Hadi. Aman aman De Jong çok iyi.
To take it away.
Kerem.
Oh, nice looking pass.
Offside yok hocam. <laughs> Çaktırma hocam. Allah canınızı almasın ya.
Going up, frustrating really. He's offside.
Offside'de onun ne işi var ya? Torreira bu arada oradan kafa atması imkanı yok. Kerem, Nelson, Kerem'in orada faul yapma ihtimali yok hocam.
Barcelona, the free kick. It'll be here.
Sizin kör gözünüzü Abdülkerim aman ama Muslera bu arada son anda gerçekten Muslera'lık bir pozisyondu.
It had to be from the keeper.
Mükemmel kurtardı ya. Muslera ne yapıyorsun abi? Neyse güzel güzel güzel. The Boys.
And the referee is quite rightly letting it go.
The Boys. Kerem Demirbay.
Rashica
Rashica. Kerem Demirbay. Icardi ta orta sahaya kadar geldi. Mertens. Rashica'ya doğru.
on the offensive.
Mertens'e doğru. Mertens at abi onu. Mertens at onu abi. Mertens abi at onu.
Really powerful effort, but just over the top.
Niye atmadın ya? Mertens'in ne kadar ataydı çok iyiydi be abi. Allah ya. De Jong. Kunde.
Koundé.
Kundi diyeceğim lan ben buna. Bu nasıl isim ana?
Lewandowski.
Lewandowski. Lewandowski.
And back with Dembele.
Torres. Bu arada kaptırılan bir top.
Far from the ideal pass, you've got to say.
Nelson. Kazımcan. Kazımcan. Kerem'e doğru. Icardi ayağında biraz fazla oynadı. Kazımcan. Nelson.
30 minutes left for play.
Top sıkıştı. Nelson orta sahada. Karambol var. Mertens ne yapıyorsun ya? Ya bütün toplar sıçıyorsun abi ya.
Intuition to win it back. Lewandowski.
Allah'tan ne? Nelson nazar değdiriyorum abi. Kimseye konuşmuyorum. Bu arada riskli riskli riskli. Allah Allah. Abi maç şöyle bitsin yine okeyim. Ben yine okeyim ya.
It's a short one. De Jong.
De Jong. De Jong. Yapma. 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 Heh, çok iyi. Kerem. Heh.
They'll be breathing a sigh of relief.
Kerem çok iyi.
Ball one.
Kerem çok iyi.
Well, I'm hearing there's been a goal in one of the other games, and Alex Scott can fill us in.
Oğlum Icardi. Icardi. Ne dribling attın Icardi. Icardi at onu abi. <laughs>
And a fine stop to turn the ball away.
Abi kondisyon öldü. Atamadım. Defanstan aldım çalımlaya çalımlaya.
Apologies to Alex, I must say, because we had to cut her off just when she was in
Olmadı. Geldi şimdi adam.
Neyse hocam 1-1.
Ya 1-1 de atsaydım çok iyiydi. Öne geçiyorduk ilk defa.
And they hold the aces presently,
<laughs>
İlk defa.
leading 2-1.
Ya sen ne yapacaksın oralara, ince detaylara karışma ya.
Rashica.
Rashica'dan uzun bir top. Mertens. Mertens onu alsa tehlike yaratır diyeceğim. Mertens sonuçta almayacak. Rashica. Rashica'dan Icardi'ye güzel bir pas. Icardi. Icardi.
Cardi.
Icardi pasını aktarmaya çalıştı. İçeride bakıyorum. Hepsi kapalı. Hepsi kapalı. At lan kafayı vurayım lan. Abi oradan vurayım dedim. Anasını satayım. Atacağınız yere Lewandowski o topu nasıl kaptırdınız ya? Aldınız abi onu. Abi.
Torres.
Defansa döndüm abi ben tam.
Good tackle.
Nelson. Nelson riskli mi? Riskli hamleler yapma. Yapma Nelson. Abi yanlış pas verdim. W'ye bastım ya.
Now, I believe changing circumstances in one of the other games.
Yanlış verdik. Dönelim. Dönelim. Aman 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 hayır.
Might be through here.
Hayır. Onu yeme Muslera.
Piece of goalkeeping to keep the Game level.
Gerçekten yaşıyorum ha. Demek ki Barcelona maçına gitseymişim ben hakemi de döverdim ha.
Kalpten giderim ben.
Oliveira girdi bu arada, Mertens çıktı. Bakalım Oliveira bize ilaç gibi gelebilecek mi? Ceza sahası dışına doğru.
Well, not hard to read that pass.
Abdülkerim mükemmel pas. Daha koş. Daha koş. Daha koş. Abi ben onu atmadım ya.
Well, for understandable reasons in this case, cut off at PSG did score on top currently 3-1.
Abi ben ara pas atmayacağım. Ara pası atmayacağım. Lanet olsun. Yenilirsek ara pası yüzünden. Abdülkerim ne yapıyorsun Abdülkerim? Abi vur. Vur. Abi vur. Muslera vur. Dakika 80. 80 abi 80.
Aktürkoğlu
87. Topla oynayayım ne yapayım? Topla mı oynayayım? Donata.
trying to get onto the front foot with the minutes ticking away. Icardi.
Dakika 90, uzatma ver. Uzatma ver. Uzatma ver.
Mauro Icardi here.
Offside değil, offside değil.
Wasn't much in that offside decision. Could have been in business.
Offside değil ama ya. Maçı bitir hocam. 2 dakika niye veriyorsunuz?
Time for a change then.
Aman aman 30 saniyede biz neler yeriz, neler yeriz. Maç bitti.
And there it is, the half-time whistle.
Maç bitti. 1-1.
Well, they can't be separated. And goals very much part of the equation.
1-1. Biz bunun bir de rövanşı var hocam. Rövanşı var. Rövanşını da yeneriz ya. Puan aldık abi. İnşallah Sporting yenilmiştir ya. Oh yenilmiş. Paris çakmış. Abi Mbappe çakar aklın şaşar hocam. Mbappe'ye karşı gelemeyeceksin. Bak biz Paris'e boynumuzu büktük, 4-2 yenildik, <laughs> geldik anasını satayım.
Değil mi hocam?
Bazı da ya abicim niye şey yapıyoruz ki biz, hani Paris'e diyorum ki bak ben geçeyim, Barcelona'dan biz güçlü takım değiliz sonuçta.
Zaten lider belli grubun.
Ben geçeyim, belki seninle eşleşeceğiz ileride. En azından güçlü rakibi eleyelim. Anlaşma yapalım ya.
Yine Barcelona maçı hocam.
Ya alıştık artık abi. Sporting maçından kolaydı. <laughs> Değil mi?
Abartmasanız mı be hocam?
Giriyorum dakika 15 5-0 olmuş. Alıştık. Bu arada golü de ben attım yani Barcelona maçında. Yapıyoruz öyle şeyler. İyi izle şimdi abi. İyi izle. Ter bastı. Geliyor abi goller. İyi izle şimdi. Barcelona maçında önümüzde de Kayseri maçı var. Daha önemli biliyor musun yani.
Tabii.
Yedek kadroyla çıkıyoruz Mertens falan.
Tabii efendim.
Ya neydi lan Barcelona stadı ismi?
Camp Nou.
Heh, Camp Nou. Camp Nou abi o Camp Nou denmez öyle. Camp Nou denir o. Camp Nou'da Mercedes yani.
Mauro Icardi.
Messi'nin ayak bastığı topraklarda Icardi gelecek, golleri çekecek.
3 goals in 3 games.
Kusura bakmasın kimse.
Hello from the Catalan capital
Hadi bakayım. Lewandowski topa ilk dokunuşu gerçekleştirdi.
Kendini çok yoruyorsun. Yorma hocam.
Abi yormuyorum, yormuyorum. Ben kondisyonum düşüktü zaten. Abi defansa gelmesem emin ol çok gol yeriz.
Boş ver ya. Ye sen ye oğlum.
Abi yersen yene, ondan sonra cezasını ben çekiyorum. Bak şimdi geldi. Torres şimdi Nelson.
Set for a really good game tonight. We've got a great atmosphere inside this stadium.
Nelson müdahalene.
Let's hope the players perform.
Dakika 4. Dakika 4. De Jong. Alba Torres'e doğru. Pedri. Lewandowski. Korner. Gavi nerede Gavi? Gavi'ydi değil mi hocam?
Evet.
Aman aman, çok iyi. Çok iyi aldık onu. Güzel de pas gönderdim Mertens. Mertens Kerem'e doğru. Kerem. Kerem. Oliveira. Barcelona iyi kapandı. Dikkat çeken oyuncu Icardi.
Well, he's such a natural finisher. He has everything a good goal scorer needs. Composure, technique, awareness,
Güzel paslaşmalar. Ya abi orada bak kim olan o? Kim oğlum o? Mertens değil mi? Ya abi Mertens değilmiş de bu Mertens'e yine sövüyordu. Bu arada riskli paslaşmalar. Riskli paslaşmalar. Vur vur gol. Bak geri zekalı 4 tane ceza sahası içinde bir tane Barcelona var. Kaleci gitti ona pas attı. <laughs>
And back underway, 1-0 it is.
İnşallah böyle hatalar daha devam edersin. Abi bir gol daha atsak açılırız ya. Aman aman. Köpenhag'ın maçında da öyle. 2-0 öndeyken 3-2 nasıl yenildik ama. He?
Hocam o gol önemliydi. <laughs>
Ama ne dedim? Bak dedim şimdi 3'ü de yeriz, 2'yi de yeriz falan. Hepsi de doğru çıktı. Harbiden emin ediyorum içim temizmiş. Of of Muslera çok iyisin ya. İki kere tokatladı ve topu eline aldı. Mevkiine göre dönmüyor. Hocam heyecanlanıyorum ya. Torreira. Sakatlama lan beni. Torreira çok iyisin Torreira. Sorumlu 19 kim ya? Abi önüne kapatın ne olur ya. Ben de geldim defansa. Okan hocam kızma lütfen. Ben de gelmem lazım. Ben de gelmem lazım. Aldık aldık onu, aldık onu. Oliveira, Mertens, Torreira, Kerem, Kerem, Bu.
Topu yavaşlat hocam.
Abi oraya neyse. Dubois geçseydin onu, ah bir Dubois, ah bir geçseydin, ah bir geçseydin oğlum. Abi bak bazen top istemek gerekiyor biliyor musun? Hani istemeyince de içine geliyorlar ya. Neyse sıkıntı yok. Abi maçı böyle mi bitirsek? Ne diyorsun?
Yani 1-0 olsun bizim olsun hocam.
He, ben paslaşırım. Abi atacağınız pasa tüküreyim. Pedri. Lewandowski. Nelson.
Intervention inside the box.
Kerem.
Well, Galatasaray haven't been able to dominate possession.
Kerem. Abi o çalım atmayacaktım ya.
Attacking play has been really incisive. It's been so far.
Bir kahramanlık yaptım. Eğer dedim alırım bir tane daha çakarım.
Really good with ball, and the all-around performance levels have been high.
Nelson. Bizim Kerem niye offside'de geziyor?
<laughs>
Torreira. Oliveira. Oliveira'dan hatalı bir pas. Oliveira, Beşiktaş maçını unutma oğlum. Yediğin küfürleri unutma Oliveira. Oliveira yukarıya doğru ilerledi. Sacha Boey. Sacha'yı da bayağıdır görmedik bu arada. Rashica. Rashica o topları sever. Rashica'dan güzel pas. Mertens. Mertens. Atarım onu artık.
And they couldn't add to their advantage.
Bir daha izliyoruz abi.
Well, that would have in complete control.
İyi izle.
He should have scored there.
Ebeninki. Nereye attın hocam, dağlara taşlara.
Bu golleri inşallah aramayız kardeşim. İnşallah aramayız. Abi. Şimdi Mertens'e sövüyorduk. Mertens de bize sövse haklı. Ne diyeyim?
Rafinha.
Rafinha. De Jong. De Jong'dan hatalı bir pas.
Barcelona have given it away.
Icardi, Torreira. Bu arada Mertens. Mertens uzaklardan bir şut. Ter Stegen rahatlıkla alıyor. İlk yarıyı 1-0 bitirelim ya. Heh. Şimdi teknik adamlar girsin mevzuya. Xavi mi? Okan Buruk mu? Şimdi iki teknik adam taktiklerini yapacak. Takımına sunacak. Ve ikinci yarıda bakalım skor değişecek mi? Yoksa skor bu şekilde mi bitecek göreceğiz.
Group stage confrontation.
Torreira, Abdülkerim. Torreira, Abdülkerim ikilisi paslaşıyor. Oliveira. Oliveira. Ya son 10 tane defans oynayalım hocam. Abi Rashica o ne ya?
And unable to keep possession.
Sağ kanatta kaldım bu arada, Sacha içeri kat etti. Sacha pas düzgün ver be kardeş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
It'll be. Who's
Bu ne lan uzağa falan.
Well, they couldn't take advantage of the chance.
Ah be, içeri çevirdim ama kimse yok ya. Kimse yok ya.
Now let us point you in the direction of Champions League group stage action.
Abi pası at. Ananı satayım, yine mi sakatlandık? Aman aman. Aman.
I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium.
Ter Stegen'e iyi bir baskı yaptık. Bu arada Christensen mevkine geçti hocam. Adam kaleci pres yapıyorum. Nasıl mevkim bu? Ben defansa mı döndüm anasını satayım ya. Sacha Boey. Sacha'dan hatalı pas. Sacha bu maç iyi oynayamıyor.
Ah be, bir geçeydi. O bir geçeydi. Abi Barcelona'ya neyse söylemeyeceğim.
30 minutes now.
Hocam erken konuşma, biliyorsun erken konuşmanın sonu ne oluyor?
Yok abi konuşmadım ya. Abi konuşmadım. Abi Allah.
Oh, a fantastic save.
Offside. Offside.
But now it grinds to a halt because the flag has been raised.
Offside.
And they're making a change.
Çok heyecanlı ya. Vallahi çok heyecanlı. Yemin ediyorum gerçekten izliyormuş gibiyim ya. Belki de Barcelona maçında bu kadar heyecanlanmamıştırım abi. İstiyorum abi. Maçı yenmek istiyorum ya.
Effective challenge.
Çıkacağım abi Şampiyonlar Ligi'nden.
Rashica.
Ama çıkacağım da böyle olmaz ya. Abi oyundan alınma riski değil. Hayır. Hayır.
De Jong.
Abi oyundan almasın beni. Okan hocam. Hayır Okan hocam ne olur.
And Lewandowski in the thick of things. Clattered away.
Lan Mertens ne yapıyorsun ya?
Firing it in. Determined block.
Abi, abi gidiyorum abi.
Mauro Icardi here.
Abi gidiyorum abi, Allah abi. Bıraktım, 2 kilo bıraktım koşarken.
Well, no surprise there. Barcelona enjoying most of the possession, but without really creating enough chances.
<laughs>
They've almost passed the ball safely.
Abi ne güzel de gidiyordum ya.
They need to start getting it into their front players much quicker to get back into this.
Ya hocam çalım atıyorum puan vermiyor. Sen de ne yapayım ya? Ne beğenmez adam mısın ya bana.
Intervene.
Nelson Oliveira.
Inside the final quarter of an hour now.
Abi bir de bizi görün ya hadi. Oğlum adamlar paslaşıyor. Niye görsün ki? Ben vurmadım. Taç.
Perfect tackle there.
Ne?
And now a throw in.
Ne? Abi beni çıkardı. Abi ben bu saniye bakamayacağım abi ya. Aha. İyi ki de çıkarmış. Okan Hoca işi biliyor hocam. <laughs>
Hemen 360 derece.
Abi yeniyorduk ama. Taç bu arada Barcelona'ya verdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Sadece Barcelona'ya değil hakemi de yenmiş olduk. Bir puan durumuna bakalım. Ligde bu arada 32 puanla birinciyiz. 5'i oğlum 5 bir şey soracağım. Fenerbahçe yeni transferlerle nasıl 5. olmuş? Ne daha devam ediyor. Neyse. Evet. Gruplarda ikinciyiz abi 5 puanla. Abi şimdi Paris Barcelona'yı yenerse.
Evet, yine hesap başlıyor.
Paris Barcelona'yı yenerse biz de zaten Paris'e yenileceğimiz için onlar gitti. Biz sadece önümüzdeki bir tane Sporting maçını yenmemiz gerekecek abi. Evet. Aynen öyle. Kesinlikle. Bir Sporting maçını kesinlikle yenmemiz gerekiyor abi. Kesinlikle. Yendik yendik abi. Abi Sporting'e yenilirsek zaten bizi sal. Yani Şampiyonlar Ligi'nde elenelim yani hiçbir anlamı yok. Sporting bir puanda. Yendiğimiz takdirde 8 puandayız. Ama Paris'in de kesinlikle Barcelona'yı yenmesi lazım. Ya da biz de Paris'i yeneceğiz abi.
Yener miyiz? Bilmiyorum, her şey olabilir. Neyse, burada videomuzu noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yandım, terledim, anasını satayım. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilirsiniz. Böyle seri fikirleriniz varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Katıla da üye olmak isterseniz ayrıcalıklardan yararlanabiliyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.